Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da Hazreti Ali Camii'nde cuma namazının ardından açıklamalarda bulundu. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın Rus tehdidine yönelik NATO'ya üye olma girişimini değerlendirdi. İskandinav ülkelerinin terör örgütleri için misafirhane gibi olduğunun altını net şekilde çizen Erdoğan, iki ülkenin de NATO'ya üyeliğine olumlu bakmadıklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha önce Yunanistan'la ilgili yapılan yanlışa da değindi. Recep Tayyip Erdoğan, daha önce Yunanistan'la ilgili NATO konusunda yanlış yaptı önceki yönetimler. Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı takındığı tavrı biliyorsunuz. İkinci yanlışı işlemek istemiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuyla ilgili ifadeleri şu şekilde.
Değerli arkadaşlar, biz şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili yani gelişmeleri takip ediyoruz ama olumlu bir düşünce içerisinde değiliz. Çünkü daha önce Yunanistan'la ilgili NATO konusunda bir yanlış yaptılar bizden önceki yönetimler ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı NATO'yu da arkasına alarak takındığı tavrı biliyorsunuz. Bu konuda ikinci bir yanlışı Türkiye olarak işlemek istemiyoruz. Kaldı ki İskandinav ülkeleri ne yazık ki terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi. PKK'sı, DHKPC'si İsveç'te, Hollanda'da yuvalanmış durumdalar. Ve oraların hatta daha da ileri gidiyorum, parlamentolarında da yer alıyorlar. Bu noktada bizim olumlu bakmamız mümkün değil.